Erzurum'da festival rüzgarları esmeye devam ediyor. Kentin farklı noktalarında düzenlenen organizasyonlarda herkes kendine uygun bir etkinlik bulabiliyor.
Kale önünde kurulan alanda Erzurum'un yöresel lezzetleri vatandaşların hizmetine sunuluyor. Festivalde sadece etkinlikler ve eğlenceler yok. Erzurum'un yöresel lezzetleri de vatandaşlarla buluşuyor.
Erzurum Türkiye'de birinci sırada cağ kebap. Ee, Erzurum'un yöresel yemeği olduğu için e, Erzurum'da da bayağı bir tüketiliyor.
Evet, vatandaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, kale önündeyiz. Herkesi bu lezzete bekliyoruz.
Kadın kooperatiflerinin de lezzet duraklarında katkısı oldukça büyük.
Kültür Yolu Festivali'nde e, bizim e, kadın kooperatifi olarak lezzet durağı e, noktasındayız. Palandöken Kadın Kooperatif İşletmesi olan Divanı Kale ve Sümmani Baba e, Aşıklar Kıraathanesi'nde lezzet duraklarının ve Kültür Yolu Festivali'ndeki kültür e, durağının tam önünde duruyoruz.
Festivalin ayaklarından biri de sergiler. Erzurum Çifte Minareli Medrese'de de Coğrafya, Kültürün Kaderi Oltu sergisi vatandaşlara sunuluyor.
Coğrafya Geleneğin Kaderi diye bir konseptimiz var. Bu konsept doğrultusunda Erzurum bölgesinde Oltu taşı ve Oltu e, civarının doğal taşları üzerine bir konsept hazırladık burada. Genel olarak e, yani yaygın olarak bilinen Oltu taşının dışında aslında burada Oltu zümrütü, opaller, işte oniks e, ve diğer taşları hepsini inceledik. Bunların yarı değerli taşların bu coğrafyada yaklaşık yüz kırk beş milyon yılda oluştuğunu ve bunların çok dünya çapında çok kıymetli olduğunu gördük, farkına vardık ve bunları sergilemek istedik. O doğrultuda da geldik burada Çifte Minareli Medrese'de bir sergi hazırladık Erzurumlar için. Umarım beğenirler.
Festivalin ayaklarından birisi de Erzurum Kongre Binası. Binadaki Ebru Sanatı sergisi ziyaretçilerini bekliyor.
Kültür Yolu Festivali'nde burada sizlere hizmet vermek için geldik.
Bütün gün çeşitli etkinlik imkanı sunan festival akşamsa kapanışı konserlerle yapıyor. on sekiz Ağustos Pazar günü ise sahnede Buray vardı.